Yine yarım bıraktın beni. Bu kaçıncı yolda kalışım? Üstüm başım toz içinde. Ayaklarımda dikenler, kan, revan. Yine ıssız bıraktın beni. Hani diğer yarındım? İçinde olup da uzakta olan tek parça. Demek hiç benimsemedin beni. Gözlerim kan çanağı. Yaş değil, kan damlıyor, kan. Yine çaresiz bıraktın beni. Çağlıyor içimdeki sızı. Yine seccademde gözyaşı. Avucumda, dualarımda ahlar. Yine soldu saksıda güller. Kayboldu ilkbaharlar. Yine eksik bıraktın beni. Penceremde kar, bardağımda soğumuş çay. Bin yaz görse de ısınmaz artık bu yürek. Hem yaş aldı hem yaşlandı. O içimdeki coşkulu, yorulmak bilmeyen, etekleri zil çalan kız çocuğu. Yine yarım kaldı dudağımda tebessüm, boğazımda hıçkırık, ellerimde birkaç satır şiir, birkaç puslu fotoğraf ve yine değişmeyen vedasız gidişin. Yine yarım, yine ıssız, yine çaresiz, yine eksik bıraktın.